Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kısa short videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nesibe sonunda işlerini bitirdi arkadaşlar. Önce bu tarafını göstereyim. Şöyle Selişimin havlularını bitirdim artık. Dur bakayım, şöyle göstereceğim. Yakından göstereyim. Şimdi bunu bitirdim. Bunu da şöyle yakından göstereyim. Ellerime sağlık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gözüküyor mu? <laughs> Yakından göstereyim. Bu da diğeri. Şuralarda incileriyle süsledim. Bu da diğeri. Şöyle. Bu boş arkadaşlar. Havlusu renkli diye. Bunları Nesibe bacınız gençken yaptı arkadaşlar. Şimdi de elime geldi. Bunu da böyle göstereyim. Bunun da arkası boş. Şöyle koyayım. Bu da diğeri. Bu da iğne oyası yine. Bunu da Kaynarca'daki komşularımdan öğrenmiştim.
Satmak için yapıyor mu bunları?
Bunları var ya, Seliş'i hepsini istemedi arkadaşlar. Ona da ayrı bir video çekeceğim. Seliş'in istemediklerinde bunların hepsinin eşleri var. Bir Seliş'e bir Cemile yapmıştım. Ama şu anda da istemiyorlar. Ben de içimde kalmasın diye yine de Seliş'e, bunun da havlusu yine çok güzel. Şöyle desenli havluydu. Şöyle de incili iğne oyası yaptım bunlara da. Bunun da bu tarafı sade. Şöyle göstereyim. Bu kadar da Seliş'e yeter.
İsteyen olursa Yaparsın, takipçilerine söyle.
Yo, yapıklarım var artık. Şöyle kaldıracağım bunları. Şimdilik.